C H P'nin Beykoz Belediyesi'nde yeni e, C H P'nin e, şimdi Beykoz Belediyesi'nde yeni bir durum yaşandı, yeni bir gelişme yaşandı. Görevden alındı biliyorsunuz Alaaddin Köseler. Önce e, serbest bırakıldı, ardından savcının itirazı sonrasında tekrar tutuklama kararı verildi. Şu anda Alaaddin Köseler tutuklu yargılanıyor. Görevden de İçişleri Bakanlığı tarafından alındı ve yerine Başkan Vekili Özlem Vural e, Gürzel getirildi. Partisinden istifa ettiğini duyurdu e, vekil e, başkan, Beykoz Belediye e, Başkanlığı'na vekalet eden Özlem Gürzel. E, çok fazla psikolojik baskı gördüm, baskı gördüm, tahammül sınırımın üstüne çıkmış durumlarla karşılaştım dedi. E, partisi tarafından yalnız bırakıldığını söyledi. E, Beykoz'a yararlı olamayacağımı bu durumda e, gördüm ve istifa e, ettiğimi duyuyor, duyuruyorum dedi sosyal medya hesabında. Dolayısıyla böyle bir istifa da geldi. Aynı zamanda AK Parti ve M H P'den de destek gördüğünün altını çizdi yaptığı açıklamada Özlem Vural Gürzel.